Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar bugün. Bakın aha orada bir dövüş var. Orada bir dövüş var bakın. Horozlarımız dövüşüyor. Bakalım hangisi galip gelecek? Oo, kaçırdı. Görüyorsunuz arkadaşlar, yeni horozlarımıza dövüşmeye başlamış. Bakın burada sultan horozumuz var. Videoya... Aha. Yeniden bir dövüş mü? Kaçırdı. Evet. Böyle bunlar böyle böyle alışacaklar arkadaşlar. Bakın burada da sultan horozumuz var. Şunu size onu da göstereyim. Maşallah bu seneki horozlarımız da her zamanki gibi çok kaliteli, çok müthiş horozlar geliyor. Bu sene biraz değişiklik yaptık ama ligorneri verdik. <laughs> Neyse bakalım bu sene nasıl olacak. Burada arkadaşlar sultan horozumuz var. Böyle görüyorsunuz takılıyor. Şurada sultan tavuğumuz keyif ediyor, güneşleniyor arkadaşlar. Onun da yanına gidelim. Şöyle sultan burada. Öbür sultan tavuğu da burada güneşleniyor arkadaşlar. Suları falan da burada. Bunların hali keyfi iyi gençler. Şimdi gidelim Akbey'in yanına. Akbey. Akbey yaramazlık yapıyor. Ne yapıyor? Burası horozların yeri. Horozların yemini yedirtiyor tavuklarına. Akbey niye böyle yaramazlık yapıyorsun? Çıkın hadi. Çıkın. Bu çok fena bir horoz ya. Çok. Yani cidden uyanık, güçlü. <laughs> Her ayak var bu horozda. Çıkın bakın şimdi görüyorsunuz burada da bunlar. Akbey'imiz de burada. Şöyle gösterelim Akbey. Evet. Öt bakayım oğlum. Akbey. Ürü de. Akbey. Oğlum. Ürü de oğlum. Akbey. Akbey ötmedi. Böyle bakıyor sinirli sinirli arkadaşlar ona. Ötecek birazdan, dur. Sesini topluyordur. Burada da koçin tavuğumuz var küçük. Onu da şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Ve orada da diğer horozlar var. Şimdi bakayım onlar ne yapıyor. Akbey'i yakından göstereyim sizlere. Kümesimizin lideri. Gerçi biraz liderlikler işleri biraz kızıştı. Sultan Horoz liderlik istiyor ama o olsun. Hala lider Akbey. Burada da küçük sultanımız ve Astrolop'umuz var. Yarkalar. Alttan gelen tavuklarımız var arkadaşlar burada. Hani diyordunuz tavuk al, horoz al, horoz al. Bakın arkadaşlar bizim horozlarımız yetişiyor, iki tane koç gibi maşallah. Bunların biri gidecek, biri kalacak. Sizce hangisi gitsin hangisi kalsın arkadaşlar? Şöyle bir horozumuz burada, bir horozumuz da burada. Sizce hangisi gitsin hangisi kalsın arkadaşlar, yorumlara yazın. Şöyle gösterelim, maşallahları var.
Ara sıra dövüşüyorlar ama hani bunlar dövüşmesinden bir şey olmaz. Bunlar daha yavru. Böyle böyle alışacaklar birbirlerine. Burada da bir tavuğumuz var. Niye böyle dökük duruyorsun sen? Yok, durmuyormuş şöyle. Gitti onların yanına. Şöyle gösterelim. Burada da Akbey'imizin büyük tavuğu var arkadaşlar. Ha, orası da arada kaldı. <laughs> Of of. Şöyle gösterelim. Akbey'in tavukları çok kötü ya. Dövüyor şeyleri, arkaları. Hadi kaç sen aradan. Onu kaçırdık aradan. Evet arkadaşlar, burada da olmazsa olmaz iki delimiz var. Görüyorsunuz, geziyorlar. Ne yapıyor orada? Ne buldun? Hı? Ne buldun? Aslan parçaları şöyle göstereyim. Bu da Eren. Bunlar düzeldi arkadaşlar. Haydut'un gözünde bir sıkıntı vardı. O da düzeldi. Şöyle göstereyim gözünü. Damla damlattık. Allah'a şükür iyi oldu. Artık bunlar da aslan gibi, bir moralleri falan bozuktu böyle bir. Ha, bu arada bunların mahmuzlarını da kesmiştik. Onu söyledim bilmiyorum. Geri uzadılar. Biraz daha uzasınlar, keseriz. Şöyle göstereyim. Bu da tırnak kesimi gibi arkadaşlar. Kesinlikle horozlara bir şey olmuyor. Mahmuz kesimlerinde biraz ısıtıyorsunuz orayı. Sonra pense yardımıyla çekip alıyorsunuz. Horozun canı bile acımıyor. Hani biz nasıl tırnak kesiyoruz? Horozun mahmuzu da öyle. Çok rahat bir şekilde alınabiliyor. Çıkartılıyor daha doğrusu. Kesilmiyor. Çıkartıyorsunuz onu oradan. Altına zaten yenisi oluyor. Yenisi uzuyor. Akbey'in mesela mahmuzları uzamış. Biraz daha uzasın, Akbey'in mahmuzlarını alacağım. Size isterseniz öyle onunla ilgili de bir video yapabilirim. Akbey'in mahmuzlarını alırken size de gösterebilirim videoda. Burada bu Paşa, Eren Paşa. Görüyorsunuz arkadaşlar. Keyifleri yerinde. Hani şöyle göstereyim. Daha da iyi yürüyorlar. Tavuklarla işlerken de sıkıntı olmuyor. Mahmuzlar çok sıkıntı oluyordu. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.